Arkadaşlar üçgen, kare, dikdörtgen konusunu işledik. Önce ben anlattım. Şimdi bir de kitaplardan bir bakalım. Bol bol soru çözme fırsatımız da olacak. Evet, şimdi ne diyor? Üçgen, dikdörtgen ve kare isimlendirirken istediğimiz köşeden başlayarak ister saat yönünde isterse tersi yönünde, saat yönünün tersi yönünde ilerleyerek köşe atlamadan isimlendirme yapılabilir. Az önce anlatmıştık. Örneklerini burada da vermiş. Ev, park, okul şeklinde bir yol gitmiş çocuk ve ortaya ne çıkmış? Bir üçgen çıkmış arkadaşlar. Baş harflerini kullanmış. E, P, O değil mi? E, P, O üçgeni veya E, P, O şeklinde bu şekilde isimlendirmiş arkadaşlar. Bakın sembol kullanmış. Kareye baktığımız zaman ise yine bu isimlerin baş harflerine bakalım. E, O, M, P. E, O, M, P karesi şeklinde yazılmış. Dikdörtgene bakalım arkadaşlar. Dikdörtgende de okulun O'su, evin E'si, parkın P'si, marketin M'sini aldığımız zaman ne çıkıyor arkadaşlar ortaya? E, O, P, M dikdörtgeni şeklinde isimlendirdik arkadaşlarım. Aşağıdaki üçgenleri kurallarına uygun şekilde isimlendirerek altlarına yazalım demiş arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl isimlendiririz? T, P, C üçgeni şeklinde isimlendirebiliriz arkadaşlar. Buraya yazalım. T, P, C üçgeni şeklinde böyle isimlendirebiliriz. Ya da C, P, T. C, P, T şeklinde ne yaparım? İsimlendirebilir miyim? Evet. Mesela şuna bakalım. LKM üçgeni diyebilir miyiz? LKM üçgeni ya da işte MKL üçgeni ya da KML üçgeni desem olur mu arkadaşlar? O da olur. Neden olmasın? Aynı şekilde bu da CBD üçgeni ya da DCB üçgeni ya da BCD üçgeni diye de isimlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim. Aşağıya alfabemizin ilk 3 ve son 3 harflerini kullanarak iki üçgen çizerek yanlarına isimlendirilişlerini yazalım demiş arkadaşlar. İlk 3 harfi nedir alfabemizin? A, B, C değil mi? Bu şekilde isimlendirelim. Bakın nereye isim verdim? Köşeye isim verdim. Şu köşeye de bir isim verelim. Bu köşeye de bir isim verelim. Ne oldu arkadaşlar bu? ABC üçgeni oldu.
Yine burada bir ne var? Dikdörtgen var. Buna da farklı bir isim. Son üç harfler kullanarak demiş. V, Y, Z mesela. V, Y, Z harflerini kullanaraktan alalım buraya. A, B, C. Bir de ne yaptım ben? Buradan V'yi seçtim. Bu dikdörtgeni isimlendirelim. A, B, C, V dikdörtgen olmuş oldu. Yine benzer örnekleri oraya farklı bir şekilde yapılabilir. Geçtik. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin isimlendirilişlerini yazalım demiş. Buraya yazalım. T, S, R, P. T, S, R, P karesi. Arkadaşlar bu bir dikdörtgen ya da bir kare olabilir mi? Bakın şunun bir köşesi var mı arkadaşlar burada? Köşe göremiyorum. O zaman bu bir kare veya dikdörtgen olma özelliğine sahip değil arkadaşlar. Buraya bakalım arkadaşlarım. Burada bir kare var. Bunun ismini yazalım. Bu kez de böyle yapalım. K, L, M, N karesi diye bu şekilde ne yaptım? İsimlendirdim arkadaşlarım. Yine burayı geçiyoruz. Aşağıdaki kareleri kurallarına uygun şekilde isimlendirerek altına yazalım demiş. Yine aynı soru tipleri. Mesela D, R, M, S karesi. Şuna bakalım. P, C, T, K karesi. Bu T, K, S, N karesi diye de isimlendirmemiz mümkün. Dikdörtgenler aynı şekilde geçiyorum arkadaşlarım. Evet, burada okuyalım. İsimlendirme konusundan bahsediyor. Yukarıdaki okul ile ağaç arasında, bakın okulun başlangıç noktasından ağaca kadar bir mesafe var değil mi? Bu mesafe yolun uç noktalarıdır. Bu gittiğimiz yolun uç noktalarıdır. Bu iki nokta arasındaki mesafede bir doğru parçasıdır arkadaşlar. Çünkü mesafe kısalmıyor ya da uzamıyorsa ne demiştik? Doğru parçasıdır demiştik. Doğru parçasını köşeli parantezle veya şu sembolle gösteririz demiş. Mesela burada da anlatmış arkadaşlar. Okulun O'su, ağacın A'sı diye bir isim vermiş. Şuraya yazalım. Okulun O'su, ağacın A'sı diyelim. O zaman bu doğru parçasının ismi ne oldu? OA doğru parçası oldu değil mi? Veya OA şeklinde de gösterilebilir demiş arkadaşlar.
Şimdi şuraya bakalım. Bir üçgenden bahsediyor. Üçgenin mavi renkli kenarını isimlendirirken AB doğru parçası, kırmızı kenarına bakalım. AC doğru parçası ve kahverengiyle gösterilmiş renge bakalım. Buranın da adı ne olur? BC doğru parçası. Kareye bakalım. Karede ise arkadaşlar şu iki köşenin isminden oluşan KL kenarı. Burası mavi renkli olan LM kenarı. Bakın şurada sembole dikkatinizi çekerim. Kenarın farklı bir gösterimi kullanılmış. Ve burada ise NM kenarı derken yine bu şekilde de isimlendirebilirsiniz. KN kenarını yine bu şekilde isimlendirmemiz mümkün. Peki şöyle yapsak olur mu? Arkadaşlar mesela bu şekilde deseydi KN deyip de bir tarafını kapatıp bir tarafını açık bıraksaydı bu bir doğru parçasını gösterir mi? Evet diyorsanız, burada doğru parçası olur diyorsanız köşeli parantez olduğu için hayır arkadaşlar, bu doğru parçası değildir. Bu bir ışındır. Işın neydi? Bir noktadan başlayıp sonsuza kadar uzayan doğru gösterir değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde bu da K noktası, yani bir noktadan başlamış. Burası daha uzamaz, kısalmaz ama ilerleyip devam ediyor. Bu bir KN ışını sembolüdür. Devam edelim. Aynı şekilde dikdörtgeni de isimlendirmesini yapmış. Aşağıda verilen üçgen, kare ve dikdörtgenin kenarlarını adlandıralım demiş. Buradan bakalım arkadaşlar cevaplarına. Evet, BR doğru parçası veya BR doğru parçasını bu şekilde çizebilirsiniz. Burası da BD doğru parçası olarak bu şekilde çizilir. Burası da RD doğru parçası olarak bu şekilde adlandırılabilir. Diğer örneklerde bunun benzeri arkadaşlarım. Geçiyorum. Yine aynı şekilde üçgen, kare ve dikdörtgenin kenarlarının isimlendirme sorusunda arkadaşlar bu kez elimizde kare, dikdörtgen ve ne var? Bir kare daha var arkadaşlar. Onlara da bakalım. Evet. Burada da CDLM karesinin kenarlarını isimlendirmiş. Bu parçanın ismi, bu kenarın ismi CD kenarı. Burası DL kenarı. Burası ML kenarı ve şurası da CM kenarıdır. Geçelim.
Evet. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir konuya geçiyorum. Bu kez kare ve dikdörtgenin özelliklerine bakacağız. Tahtada ben ne çizdim? Bir kare ve bir de dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Bunların ortak noktaları da var. Ayırt edici noktaları da var arkadaşlar. Şimdi kareden başlayalım. Kenar sayılarından bir değerlendirelim. Buraya yazalım. Kenar sayıları. Arkadaşlar karenin kenar sayısı nedir? Daha önce öğrenmiştik 4. Dikdörtgeninki de 4. Bakın bu ortak özelliği. İkisinin de 4 tane kenarı var. Peki köşe sayılarına bakalım. Köşe sayıları. Karenin de arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane neyi var? Köşesi var. Bunları isimlendirelim. A köşesi, B, C ve D köşesi diye isimlendirdik. Buna da E, F, G, H diye isim verelim. Gördüğünüz gibi karenin 4 tane köşesi, dikdörtgenin de yine 4 tane köşesi var arkadaşlar. İkisinin de ortak özelliği. Şimdi bir de kenar uzunlukları açısından değerlendirelim. Kenar uzunlukları. Karenin 4 kenar uzunluğu da birbirine eşittir arkadaşlar. Mesela burası AB kenarına bakalım. AB uzunluğu 40 santimetre olarak çizilmiştir. BC uzunluğu da arkadaşlar cetvelle ölçtüğünüz zaman 40 santimetre olduğunu görüyoruz. DC kenarının uzunluğu ise yine 40 santimetre ve AD kenarının uzunluğu da yine 40 santimetredir. Hatta bunlara geometride şöyle semboller koyabiliriz. 40 santimetre olsun. Şöyle bir çizgi koyayım. Bu da 40 santimetre ise arkadaşlar buna da aynı çizgiyi koyuyorum. Eş olduğu için. DC kenarına da yine aynı sembolü koyuyorum. Ve AD kenarına da aynı sembolü koydum. Bakın ne oldu? Birbirinin eşit olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Karenin tüm kenar özellikleri, tüm kenarları uzunlukları birbirine eşit. Ama dikdörtgende bu kez farklılaşıyoruz. Burada bir ayırt edici nokta var arkadaşlar. Dikdörtgende sadece karşılıklı kenarlar, yani EF kenar uzunluğu ile HG kenar uzunluğu birbirine eşit oluyor. EF kenar uzunluğu 50 santimetre, HG kenar uzunluğu da 50 santimetre. Şöyle bir sembol koydum. Ama burada da kısa kenarlarımız var değil mi? Bu sefer de karşılıklı kısa kenarlar da birbirine eşit olacak. Bunlara da ne diyelim arkadaşlar? EH kenar uzunluğu 20 santimetre olsun. FG kenar uzunluğu da yine aynı şekilde 20 santimetre olsun. Şimdi ne oldu? Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşitken dikdörtgende sadece karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olmuş oldu. Evet. Şimdi başka bir yönden daha değerlendirelim. Kesişen kenarlar ve kesişmeyen kenarlar. Evet. Karede arkadaşlar kesişen kenarlara bakalım. AB kenarıyla BC kenarı ne olmuş arkadaşlar? B köşesinde kesişmişler. Bakın arkadaşlar, bu kenar ile bu kenar birbirine nedir? Komşudur. Yine aynı şekilde DC kenarı ile BC kenarı nerede kesişiyor? C köşesinde kesişiyor arkadaşlar. Yine bakın arkadaşlar, bir kesişmede yine D köşesinde var. Diğer kesişme ise A köşesinde var arkadaşlar. Kesişen kenarları var. 4 tane noktada, 4 tane köşede kesişme tespit ettik. Aynı tespiti dikdörtgende de yapacağım şimdi. EF kenar uzunluğu ile GF kenar uzunluğuna bakalım. Bu kenarlar nerede kesişiyor? F noktasında kesişiyor. Yine aynı şekilde FG kenarı ile HG kenarı nerede kesişiyor? G köşesinde kesişiyor. Ve H köşesine baktığımız zaman burada da HG kenarıyla EH kenarı birbirine ne yapıyor? Burada birbirini kesiyor. Aynı şekilde E köşesinde de EF ile HE uzunluğu birbirini kesiyor arkadaşlar. Peki burada bir şey dikkat ettiniz mi? Kesişen kenarlar arkadaşlar ortak özellik olarak baktığımız zaman birbirine değiyor, temas ediyor ve köşelerde kesiyor. Ve birbirine komşular.
Ama kesişmeyen kenarlara baktığımız zaman komşu olmayanlar. Mesela AD ile BC birbirine komşu kenar değiller arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar. Karşılıklı kenarlar hiçbir zaman birbirini ne yapar? Kesmez. Aynı zamanda bunlar birbirine nedir? Paralel yönde aynı doğrultuda ilerleyen kenarlar değil mi arkadaşlar? Aynı doğrultuda devam eden kenarlar birbirini ne yapar? Kesmez arkadaşlar. AB kenarıyla DC kenarı birbirini kesmez. AD kenarıyla BC kenarı da yine birbirini kesmez. Dikdörtgende de bakalım. Burada da arkadaşlar birbirini kesmeyen iki tane doğru seçtiğimiz zaman FG kenarı ve EH kenarı birbirini kesmiyor. Yine HG kenarıyla EF kenarı birbirini ne yapıyor? Kesmiyor arkadaşlar. Paralel doğruların, aynı doğrultuda devam eden doğruların olduğu yerlerde birbirini kesme hiçbir zaman olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi burada şeye dikkatinizi çekelim. Bir karenin veya bir dikdörtgenin farklı duruşunu düşünün. Yani şu şekilde kısaca kenara çizecek olursak, bir kareyi böyle çizecek olursak, biçimsel olarak değişmiş olabilir ama biçimsel özellikleri, özür dilerim, şekil olarak değişmiş gibi görünüyor ama şeklin özellikleri aynıdır. Dikdörtgen de arkadaşlar çevirin. Mesela bu şekilde çevirin dikdörtgeni. Dik dursun ya da şöyle bu şekilde çevirin. Nasıl çevirirseniz çevirin farklı duruş biçimleri hiçbir zaman biçimsel özelliklerini değiştirmez. Evet. Şimdi bunların uzunluklarına bakalım. Uzunluk olarak bir inceleyelim. Evet, ne yaptık burada? Kare ve dikdörtgenin özelliklerini inceledik. Bunların ortak özellikleri var dedik. Ayırt edici özellikleri var dedik. Ortak özellik olarak arkadaşlar ne var? Karenin ve dikdörtgenin 4 tane kenarı, 4 tane köşesi vardı. İşte karşılıklı kenarlar birbirini hiçbir zaman kesmiyordu. Komşu olan kenarlar birbirini kesiyordu demiştik. Ve son olarak zaten açılar konusuna daha önce girmiştik. Oradan da bahsetmek gerekirse hazır yeri gelmişken kare ve dikdörtgenin her zaman köşeleri nedir arkadaşlar? Dik açıdan oluşur. 90 dereceden oluşur. Sembollerini şöyle gösterelim. Bu da bir ortak özellik. Hiçbir zaman değişmez. İşte farklı biçimlere geçtiğimiz zaman da yine bu açılar hiçbir zaman özelliğini yitirmez arkadaşlar. Her zaman 90 derece olmak zorunda.
Bu da yine aynı şekilde 90 derece olmak zorunda her köşesi. Evet. Kare ve dikdörtgenin kenar uzunluklarını, köşe uzunluklarını, ayırt edici özelliklerini, ortak özelliklerini, her şeyini inceledik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde bunları bir kitaptan, soru üstünden çözeceğiz.